Selam dostlar. Bu videoda F-16A oynayacağız. Bugünkü uçaklarımız Balıkesir'den bize eşlik ediyor. 192 Kaplan Filo TigerMeet çıkartmasıyla hemen videomuza geçelim. Dostlar, ilk kalkışımızı gerçekleştirdik. Vietnam haritasındayız. F-15'lerimiz var, Su-27'miz var. Gayet güzel. Şimdi yakıt tankını 3 dakika kala bırakacağım. Bu arada 30 dakikalık yakıt aldım. Hatta uçağımız safi dogfight uçağı olduğu için biraz yakıtı da erken bırakacağım. Daha iyi dönebilsin diye. Çünkü daha az yakıt daha iyi dönmesini sağlıyor uçağımızın. 9 adet AIM-9L füzemiz var. AIM-9M veya AIM-9X yok. AIM-9X zaten oyunda da yok. Şu an Türk envanterinde kullanılan AIM-9X füzeleri. Ama biz AIM-9L füzesi kullanıyoruz hala bu oyunda. Her yıl gerçekleştirilen TigerMeet etkinliğine bizim 192. filomuz da katılıyor. Orada yeni bir kırmızı çıkartma vardı. Bu uçağın kırmızısı ama şu an o yok. Biz bir tık daha eski çıkartmayı kullanıyoruz. Şimdi amacım da şudur. Şuradan bakın iki dağ arası var ya. İki dağ arasından geçip veya tam şu soldan geçip düşmanları arkalamak buradan. Zaten atlı gibi gördüğünüz gibi en önden gidiyoruz. Tabii kaplan olmak bunu gerektirir dostlar. Bakın şimdi iki dağın arasından geçiyorum. Düşmanları karşılayacağım birazdan. Radarım SRC modunda dursun. Düşman görürsem daha erken tespit edebiliriz. Radar füzemiz yok ama olsun. Yani radarı tespit için kullanacağız. Bu arada 1500'e kadar çıktı neredeyse hızımız. Yakıtımız da bayağı azaldı. Şöyle hızımı kesiyorum. Dönüş yapacağım yere geldim çünkü. Evet. Gökyüzünden bir F-15 füze salladı. O bana geliyor. Şöyle alçaktan gideceğim. Füze bana çarpmasın diye. Tamam. Füzeden kurtulduk galiba. Şu arkada bir uçak var. F-15 bana mı geliyor F-15? Vuruldu. Tamam, çok güzel. Bu uçağımızın manevrası çok sağlam dostlar. Oynatır kendini. Şöyle 3 kilometreden bir tane şuna sallayalım. Aa, vuramadık. İlginç. Neyse, dönelim şöyle. Bir adet F-16 var, yukarıdan indi bizimkilere. Saldı. Dönelim bu F-16'ya.
Buna da yetişemeyeceğiz ya. Şu arkadakilere mi gitseydik? Neyse yetişiyoruz. Sıkıntı yok. Dönüşü gerçekleştiriyor dostum. Çok güzel bir şekilde. Yok, saptırdı bizim füzemizi. Şimdi. Pilot bayıldı. Şöyle ADG'yi kapatalım. Tamam. Son bir manevra. Arkadaşı önümüze aldık. Barak 2'ymiş zaten. İsrail ağacından. İsrail F-16'sını şöyle vuralım. Tamam. İsrail F-16'sının işini bitirdik dostlar. Bir adet daha F-16 bize geliyor. Flare atalım şöyle. Güzel. Herkese bir şeyler salladı bu F-16. Şöyle flapleri açacağım. Kalkış flaplerini. Ben de onu önüme aldım. Şu an. Ben de sana bir füze sallayayım dostum. Evet. Ben de onu vurdum. Gayet güzel. İki kişi aldık şu anda. Yakıtımız bir tık az kaldı. Tap basıyorum. Tamam. Yavaştan base atalım. Şu arkadaşa da bir füze sallayalım. O flare attı. Kaçtı. İki adet daha var. Bir adet daha füze sallayalım. Fuel low oluyoruz dostlar. Şimdi bu elemana bir tane daha füze sallayacağım. Onu vuramayacak büyük ihtimal o füze ama vurdu. Biz nasıl vurulduk ya? He, bir tane daha C6 gelmiş. Tamam, güzel oldu ya. 1300 puan. Hemen yeni oyuna geçelim dostlar. Şöyle 2000 puan olduk. Gayet güzel. Hemen yeni oyuna geçelim. Dostlar, ikinci oyunumuzdayız. Kalkışımızı gerçekleştirdik. Afganistan haritasındayız. Burada Bayram, Gülbahar falan var. Gördüğünüz gibi alternatif tarihte oynuyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Buradan Gülbahar'a doğru devam edeceğim. Gülbahar'dan Necrab'a biraz döneceğim. Yani çok gitmeden şu bombardıman bölgelerinden, Çarikart bölümünden buradan döneceğim. Şurada çatışmaya gireceğiz dostlar. Büyük ihtimal buradan da birkaç düşman bize doğru geliyor olacaktır. Hatta ben böyle biraz daha sola doğru gideyim. Geniş alacağım. Loadout'umuz hafif olduğundan dolayı bizim uçaklardan daha hızlı gidebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bir de F4'ler gelmiş zaten. Düşük bir yer. Bir tık. Bakın full F4. Bir F-16A ben varım galiba. Bir de F-14B'ler var. Tamam. Gayet güzel. Şöyle yakıt tankını bırakacağım artık. Dogfight'a gireceğimiz için yakıt tankı bize ağırlık oluşturacaktır. Atalım yakıt tankımızı.
Desenimizin altı bu arada böyle beyaz. <clears throat> Üst tarafı turuncu. Evet, bir adet MiG-23'ü gördüm bile. Şöyle bu MiG-23'e bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Bakın F-16 1300'lü hızlarda çok hantal dönüyor. Yok, vuramadık. Şöyle şeyi keseceğim. Lan kime füze fırlattık? Adama da füze atalım. Ama radara takıldı. Şöyle önümüze aldık. 2 adet füzeyi boşu boşuna harcadık. Direkt oyunun başından dostlar. Bu adam bizden uzaklaşıyor ama şu öndeki F4J'yi atabilirim. Bakın F-16 MiG-23'e yetişemiyor hız olarak. Lan güneşe salladık füzelere bu. Çok kötü oynuyoruz ya füzelerle. Gerçekten low bir yer geldi ama ben aşırı kötü oynadım. Neyse şöyle yapalım bakalım. Telafi edeceğiz, toparlamaya çalışacağız. Şunu da sallayalım böyle. Yandan attığımız için füze büyük ihtimal vuracaktır. Vurmadı. Sağlık olsun. Kitlenemiyoruz da. Son bir adet daha füzem var. Onu da sallayacağım. Artık bu vursun. Tamam, bu vurdu büyük ihtimal. Bu vurdu, evet. Toplarla oynayalım. Sıkıntı yok. Bu uçağımızın topları da gayet yeterli. Evet, birini daha indirdik toplarla. Şimdi. Biri bana kilitleniyor. Bayağı bol bol kilitleniyor. Şöyle gidelim. 9 dakikalık yakıtımız kaldı. Şurada bir F4 var. Bir de Tornado var. F4'ü vuramadık ama dönüp vuracağım onu şimdi. Hiç motor kesmiyorum. Tamam, önümüze aldık F4'ü. Arkamda bir adet daha uçak var ama 6 adet de şeyimiz kaldı. F4'ü vuracağım şimdi. F4'ü avladık az bir mermiyle. Arkadaşlar çok az chaff ve flare'ım kaldı. 2 adet. Check fuel diyor. Burada bir MiG-23 bize geliyor. Son bir füzeyi daha dodge'layabilecek kadar check ve flare'ımız kaldı. Chaff, check diyorum heyecandan. Şöyle yavaştan base atalım. 3 kişi vurduk. Bir adet de füzemiz geliyor bu arada.
Ya Chaff Flare'ı bu atacağım buna. Tamam. Bizi takip eden yok galiba. Son füze oydu. Hemen base yapıp tekrar kalkacağım. Loadout yükleyelim. Bakalım. Bizden 3 kişi kalmış. Rakipten 3, 4, 5, 6 kişi kalmış. 3 vs 6 alabileceğiz mi acaba? Tamam. Havalimanına geldik. Şöyle hava frenlerini açalım.
Air brake on. Air brake on.
Güzel. Yavaşladık.
Over G. Over G. Air brake on. Warning. Fuel low.
Tekerlerimizi ve flaplerimizi de yavaştan açalım. Teker konduracağız.
Air brake on.
Tekerimizi kırdık bu arada. Neyse. Göğsümüzün üzerine inelim. Tekeri kapatalım.
Gear down.
Bizim için daha iyi olur. Göğsümüzün üzerine inmek. Daha hızlı durur uçak.
Air brake on. Warning. Fuel low.
Bakın. Bir tane J-35 bana geliyor.
Air brake on. Chaff flare.
Vurulduk. Neyse dostlar. Yani F4 kalmış. Bir tek yapacak bir şey yok. İndiğimiz zaman vurulduk. Bu adam da tamir oluyor. Büyük ihtimal bunu da vuracaklardır diye tahmin ediyorum. J-37 bunu da vurur. Zaten kanadından gitmiş. Neyse, bu videonun ne kadar kazandığımızı göstereyim. Hemen yeni oyuna geçelim. Dostlar, son uçuşumuzdayız. Bu uçuşu biraz erken başlattım. Buraya kadar izliyorsanız sizinle biraz sohbet muhabbet etmek istedim. Gidene kadar biraz konuşalım. Size birkaç olaydan bahsedeceğim. Birkaç da tavsiye vereceğim. Öncelikle biraz boğazım kurudu, su içtim. Hemen olaylara geçelim. Dostlar, YouTube'da 700 abone olduk. Teşekkür ederim hepinize. Gün geçtikçe güzel güzel ilerliyoruz. Videolarımı beğeniyorsunuz. YouTube'da özgün içerik üreten fazla içerik üreticisi yok War Thunder için. Ben de elimden geldiği kadar size özgün içeriklerimi üretmeye çalışıyorum. 700 abone. Onun da zaten mükafatlarını alıyoruz dostlar. Merak etmeyin. Motivasyonum yüksek hala. İkinci olarak 15 günlük bir ara tatilim var. Ve bugün arabayla aile evine döneceğim. Bilgisayarımı aile evine götüreceğim. O yüzden bu gece yayın açamayabilirim. Yani cuma oluyor. Mesai sonu bugün geçişimizi yapacağız. Zaten dostlar ben ana olarak YouTube'a video atıyorum. YouTube içerik üreticisiyim. Yayınları öyle aparatif olarak kullanıyorduk. <clears throat> Bizim için yayınlar çok da mühim değil ama bir haftadır yayın yapıyoruz. Kesintisiz aktif bir şekilde günde 2-3 saat. Yayınlara katılabilirsiniz bu arada. Güzel izleyicimiz de var. Ekstra dostlar filo kurduk. TRN Turkish Aerospace filosu. Şu an 50 kişiye yaklaştık filoda.
Filomuza da gelebilirsiniz. <clears throat> Dostlar, size bahsedeceğim son şey şimdi aklıma geldi. Biraz hastayım, gördüğünüz gibi öksürüyorum. Öksürmüyorum daha doğrusu. Boğazım gıcık, onu temizliyorum. Evet, biraz yanlış bir yerden gittiğimizi fark ettim şu anda. Yavaşlayalım. <clears throat> Pardon ya. <coughs> Tamam. Dostlar, bir tık hastayım. Hasta değilim aslında. Hastalık erken semptomlarını gösteriyorum. Siz de kendinize dikkat edin. Son zamanlarda virüsler kol geziyor etrafta. Kendinizi koruyun dostlar. Böyle virüslerden, bakterilerden. Şimdi bu arkadaş önümüzde gayet güzel bir şekilde gidiyor. Flare attı ama şöyle buna bir füze sallayacağım. Füze bunu vuracaktır. Evet, çünkü çok yakındaydı. Yavaşlayacağım. Devam edeceğim, durmayacağım. Biriyle dogfight'a girdiğiniz an ilk başta ölüyorsunuz. Dogfight daha çok sonlara doğru asılacak bir şey. Ona attık füzeyi ama vuramadık hiçbirinde. Tamam. Devam edelim. Şu arkadan dönen uçaklar bizi vuruyor dogfight'a girdiğimiz zaman. Şu öndekilere salça olalım biraz da. Hastalık konusunda da dostlar, yediğinize içtiğinize bir tık dikkat edin. Fast foodlardan bu dönemde biraz uzak durun. Yine yerseniz, çok seviyorsanız. Benim nacizane tavsiyem, uymak veya uymamak sizin kendi kararınız. Dostlar, tamam. Yok, bununla da dogfight'a girmeyeceğim. Çünkü F4 bizi takip ediyor gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Bombaları arka tarafa doğru engelleyelim. Tamam. Chaffee flare'ımızı güzel kullandık. Artık buradaki F4'lerle dogfight'a gireceğim. <clears throat> Şuradaki adam da bize dönüyor zaten. F4. Bakın bayağı yaklaştık ona. Vurdum, tamam. F4'ü vurdum. Şimdi yarım kalan işi bitireceğim. Füze salıp salmamak arasında kararsız kalıyorum. Gelen var mı? Bir tane MiG-23 geliyor. Buna füze salmayacağım. Füzelerimiz dursun. Bunu normal vuracağım. Bakalım. Lan. Adamı vuramadık. Adam çok güzel manevra yaptı. Şimdi şöyle. Sen zaten bana dönemezsin dostum. Şöyle yapalım. Füzeleri şöyle dağa atacağım. Güzel. Bana gelen adamlar asist aldık. Vurulduk.
Neyse, bu oyunda kötü oynadık da dostlar. Bu da böyle olsun ya. Çok şey yapmak istemiyorum. Şöyle hangara dönelim. Filomuzu da göstereyim son kez. Filodan da bahsetmiştim. Bakın 15.000 araştırma aldık. Ya ben çok fazla araştırma puanı kazanamıyorum. Neden kazanamıyorum? Çünkü buradaki F-16A ile bu F-84 araştırılmıyor. Maksimum 7. seviyedeki araçlar araştırılıyor ama benim 7. seviye bakın gördüğünüz gibi araştırılı değil. Filomuzda TRN Turkish Aerospace arkadaşlar. Şu an bakın 48 kişiymişiz. Gittikçe artıyoruz. Bu videoyu çektiğim zaman 60'a falan gelmiş oluruz. Sizi de bekliyorum. Çıkın çıkın gelin dostlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.